<laughs> Artistliğe gerek yok daha.
Yani dur bir dakika. Adamın duruşu dahi muhabbet arkadaşlar. Yani ben şimdi çok özür dilerim böyle demek ama çok değerli de bir hocamız var. Kıymetli Halil İbrahim Bey.
Teşekkür ediyoruz.
Halil İbrahim Poyraz kendisi biyoloji eğitim uzmanıdır aynı zamanda. Emeklidir kendisi. Memlekette emeklilik yıllarını güzel bir şekilde bilimle, ilimle yaşamaya çalışan birisi. Ama köyün büyük bir şey var, muhtarı var yanımda. İşte gördüğünüz gibi karizma desen karizma. Ondan sonra <laughs> ya ayar yapma şimdi.
Yaya gerek yok.
Ayar yapma. Heh.
<laughs> Canlı yayın yapıyorsun değil mi şimdi?
Evet aynı can. <laughs> Yok, çok değerli bir dostlarla beraberim arkadaşlar.
YouTube'da yayınlanacak daha.
Evet, şimdi bu arkadaşları size böyle çok espri olarak tanıtmakta fayda görüyorum. Gerçekten muhtarımız 25 yıl
Eski muhtar.
köyüne emek vermiş. Ya muhtar muhtardır. Muhtarın eskisi olmaz. Anladın?
Bir de
Eskiler bak
Ünvanı bir kere değişmez yani.
tıklanma rekoru, <laughs> bir de tıklanma rekoru kırıyor mu?
tabii muhtar bak arkadaşlar muhtar ölene kadar muhtardır.
Evet. Tecrübeli.
Evet, tecrübe var her şeyden önce. Arkadaşlar gerçekten bahçesine geldim. Bahçenin yüzünü herhalde AYSA ORGANİK biraz daha fazla güldürmüş. Ama kendilerine alacağım şimdi bir bir. Bu yoklamayı kendilerinden yapacağım. Evet. Halil İbrahim abi, sen bizim büyüğümüzsün. Ne dersin?
Teşekkür ederim. Yani şimdi burada bu köyde tek çiftçimiz hem emekli muhtar hem de şu anda tecrübeli olarak kivi yetiştiren bir üreticimiz. Hem devlete hem de millete ekonomik açıdan büyük bir katkısı olacak inşallah. Vallahi bundan sonra da yine bu şekilde başarıların devamını istiyorum. İnşallah Allah utandırmaz yani.
Nasıl şu anda meyve tutumu?
Gayet güzel. Daha fazlası zaten belki besleyemeyebilir. Beslemede sıkıntı olabilir. Şu andaki görüntü her şey o kadar güzel bir çağla yeşili var ki meyvelerinde çok şahane.
Hocam bu beyefendi bizimle 2 ay önce tanıştı. Güz mevsiminde tanışsaydı daha farklı şeyler gelişecekti.
Evet. Maalesef öyle.
Ben ona inanıyorum.
Evet, bana sormuştu ben atarken ne kullanıyorsun falan diye, öyle gelişti bu olay.
Yok, sağ olun, teşekkür ederim. Peki
Artık 10 kasa mı ayırır bana? <laughs> Size de 20 kasa mı ayırır?
<laughs> Peki.
muhtar bana bak, yani 20'lik dişin dahi gözüküyor, bak haberin olsun.
20 diş kalmadı.
Olsun, onun yerini görüyorum.
<laughs>
Şimdi ne diyorsun şu anda?
Ne söyleyeyim?
He, ya bildiğini söyle yani.
Ya hocama teşekkür ederim. Gerçekten herhalde biraz faydalı, fayda görüyorum. Fayda olacak da.
Ya 2 ayda değil mi?
Yani gerçekten geç kalınmış bir şey ama bundan sonra farkını varacak.
Evet. Ya fındıklarda daha belirgin. Hem ben fındıklarda kullanıyorum ayrıca.
Farkını görecek yani.
Fındıklarda daha belirgin.
Farkı fark etti mi hocam?
Farkı fark etti. Gözlerim fark ediyor. İrileşmesini fark ediyor.
Doygunlukta farkı var.
Doygunluk da fark ediyor.
Az önce orada arkadaşlar kaçlıktı? 7'lik mi 6'lık mı?
Altılık.
6'yı kırdım değerli arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir doygunluk oluşmuş şu anda. 6'da 5 içi dolu. Hem de ne biliyor musun? Bu ordu karası.
Ordu karası.
Ordu karasını
Evet, aynen.
Bizim hiç sevmediğimiz.
doyurmak, ordu karasını doyurmak öyle zordur.
Zor biraz.
Doğru mu
Kesinlikle öyle. 7-8 tane olur bir çotanakta.
Hı hı. Ben şu anda 6 tanesinde 5'i doyurmuşum.
Aynen.
Fevkalade gördüler arkadaşlar.
Şimdi bizim bahçede de göreceğiz zaten.
İnşallah gideceğiz. Değerli arkadaşlar, ben burada kiviyi size şimdi göstermeye çalışacağım. Tam büyüme evresinde bahçelemeyi yavaş yavaş yapıyor bu kıymetli Baki neydi?
Muhtarımız Canlı.
Kardeşimiz de.
Baki.
Bagi canlı.
Ya Baki mi Bagi?
G. Bagi.
Bagi. Bagi. <laughs> Bagi canlar arkadaşlar.
Muhtar hatalı yazmış. Kelime hatası, nüfus hatası.
Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi ben size izin verirseniz kıymetli dostlarımı da tanıttıktan şöyle
Meyvelerinden
gösterir misin arkadaşım? Evet, böyle arkadaşlar, maşallah Allah utandırmasın.
meyveler
Daha yeni kırıyor arkadaşlar.
budama işi yapılıyor şu anda.
Budama işini böyle güzel arkadaşlar. Şu anda mesela evet, şu anda mesela avucumun içine yarısını dolduruyor.
Yani yaz budaması yapıldı gibi.
Bugün de 7. ayın 10'u arkadaşlar bugün. Mesela ben size meyve kısımlarını böyle hafif hafif göstereyim. Baki Bey'in bahçesi arkadaşlar. Allah utandırmasın. Bak bu meyvelerimiz krizdeydi. Krizden çıkardık elhamdülillah. AYSA organik ürünleri. Doğru mu Baki Bey?
Doğrudur kardeşim.
Heh. Oh.
Çok küçük kalmış.
Hay maşallah maşallah. Gerçekten.
Adam bu buralara gösterme.
Dur abi, gel gel gel.
Çok olur.
Bak şey, sen burayı kardeşlenmesini yapmadın. Bir de burada bu yıl kış ağır geçti arkadaşlar. Ağır geçti ama ben çok şükür yani şu temizlediğin yerine de şimdi Baki Bey şey diyor bana.
Yanındaki.
Ya diyor, ben diyor bir gün önce diyor, iki gün önce miydi Baki Hoca?
Aha, 2 gün önce. Bak.
2 gün önce diyor bahçelediğim yer hemen fark etmiş. Şimdi oraya gideceğiz. Bu biraz daha tarlanın dip kısmıydı.
Burası dünkü budanaydı.
Bu kardeşimiz evet şimdi budamayı da yapmış.
Yukarılar 3-4 gün oldu.
Bu Cabbar kardeşim gerçekten kendini burada. Evet arkadaşlar buyurun. Bayağı seyretme yapmış arkadaşlar. Maşallah. He?
Ama ben şimdi şunu diyorum kıymetli dostlar, bu arkadaşıma mesela kesilmiş bu. Mesela şöyle göstereyim. He, geleceğim abi. Mesela bu büyüklüğe ulaştırmışız. Şimdi bu kardeşimiz fazla budamasına da ben karşıyım. Çünkü biz gramajı yakalıyoruz. Kalibreyi yakalıyoruz yani. AYSA organik olarak. Fazla meyveyi de çöpe atmasının bana göre bir anlamı yok. Belki benim bu sözüm birçok arkadaşımızın tersine gelebilir. Evet. Sayın hocam böyle tutmuş aynı zamanda. Maşallah. Evet. Halil İbrahim Poyraz. Maşallah maşallah. Bagi Bey. Neredesin? Gel bakayım buraya ya. Allah Allah. Ben Cabbar diyorum, bana kızıyor. Maşallah. Mesela şunu alabilirsiniz. Şu küçükteki ürünü alabilirsiniz. Ama çoklarını fazla da kırmış bu güzel kardeşim. Rabbim utandırmasın. Gayet güzel.
Ya burada da ne olur inşallah. Hava şartları zorlamadan
Evet Bagi Bey. <clears throat> Maşallah abi, şuraya bakar mısın ya? Oho. He hocam şunu az. Maşallah maşallah. Abi mükemmelin üzerinde mükemmel ya ürünler.
Ya görüntüsü bile, görüntüsü bile insanın ruhunu okşuyor ya.
Ya hemen hemen mesela şunu alabiliriz. Bak burada. Bak şunu kopardık arkadaşlar.
Tabii tabii. Tabii doğru.
Heh.
Ona gidecek ziyan olacak besin şimdi diğerlerine gidecek.
Şuna bak abi, şuraya bakar mısın? Şu avucumun şu anda yarısını tamamlıyor.
Tabii tabii.
Maşallah. Yani bilmiyorum.
Şimdi bizim halaoğlununki de böyle bundan sanki daha büyük gibi anlattığına göre her iki akşamda bir görüşüyorum ben.
Heh. Hı hı.
Vakti kadarıyla Mustafa'yla.
Hı hı.
Yumurta kadar oldu enişte dedi.
Şey mi o bize gelen arkadaş mı?
Abdullah. Ha, eşiyle geldi ya Mustafa.
He, nasıl fark orada? Gel gel şimdi Cabbar.
İyi dedi ya, yumurta kadar oldu dedi. Ben bak ona gaz verdim.
Değil mi? O da yani memnun.
Bagi canlı dedim. Her akşam suluyor dedim.
He.
Vallahi <laughs> yapma ya dedi. Motor alacak şimdi ha.
He. Ya şimdi bak biz bak abi şimdi gel.
Motorun resmini falan gönderdi.
Önemli değil. AYSA organik, Adem önemli değil. Dinliyor musun? Şimdi Allah hakkı için şu ana kadar tanıştığımız günden beri bir eksiğimizi gördünüz mü?
Olmadı.
Olmadı değil mi? Yani iki ayda eğer biz böyle bir performans sağlamışsak ileriki günlerde sizce ne olur?
İnşallah bundan sonra da olmaz. İnşallah daha iyisi olur.
Daha iyisi inşallah.
Daha iyisi olacak.
O umutla arkadaşlar mücadelemizi devam ediyoruz.
Yani bunun zamanı geçmiş değil. Başlamışsın. Bence
Başladık, bitireceğiz.
Başladın.
Bagi abi daha fazla koparma. Lütfen rica ediyorum. En azından dinler misin beni? Bu yıl ürün yok. Bak gel buraya. Şimdi
Yani sen bunu biraz iyi iyi bakım yaparsan bayağı bir hakkıyla değeriyle satarsın yani.
bak daha erkeniz bak 7. ayın o.
Benim düşüncem bu değil mi Adem Bey?
Ya bu yıl bakın arkadaşlar şöyle bir durum var. Genelde çiftçi arkadaşlar ot büyüten ve odun büyüten ürünler kullanıyor. Arkadaşlar benim ürünü için de 27-30 tane parametreye bakıyorum. Onu sana ben ofiste göstermedim mi? Alo.
Evet.
Yani bir dakika ya, yaramaz çocuklar depinip durma ya.
Yok, açıyorum da temizliyorum.
Allah. Tamam şu işi bitirelim, ondan sonra ne yaparsan yap.
Bitti ya iş.
<laughs>
<laughs>
Ulan var ya çok cabbar ya, bildiğin gibidir. Değerli arkadaşlar ben bu güzel arkadaşlarımla böyle bir program yapmaktan çok mutluyum. Şu anda sizi burada noktalamak istiyorum. Bagi Bey'in şimdi fındık bahçesine geçeceğiz. Diğer videoda orada dinleyeceğim kendilerini. Sağlıcakla kalınız. Bir şey diyor musun hocam?
Çok teşekkürler. Sağ olasın. Ağzınıza sağlık.